Malzemeler için markete.
Koşalım.
Başladı süreniz, 5 dakikanız var arkadaşlar.
Hadi görüşürüz. Buradan mı açılıyor bu?
80 un.
6. Eyvallah abi. 8.
Şeker 125.
Bundaki sıkıntı yok abi.
Ne kaldı?
Yumurta.
Bu kadar mı?
6 koydum. 10, 8, 10.
8.
Al abi 2 tane daha 12 garanti olsun.
Eyvallah.
Tamam değil mi buradan?
Bir kaysan. 125 gel şeker alıyoruz.
Şu makarnanın üstüne doğru koy abi, devrilmesin.
Yok ya, buradan devrilmez herhalde de.
Toz şeker nerede?
Şuradan.
Ben şekeri nereden bileyim abi ya?
Şeker nerede ben nereden bileyim abi?
Şeker nerede?
Koydum.
Aa.
İkiye böldüm direkt, az kalmıştı zaten. Onu. Tereyağını aldık, bitteri aldık, yumurtayı, şekeri, unu aldık, kremayı aldık, şekeri, yumurtayı aldık. Çubuk hani?
Kadir aç kardeşim.
Malzemelerimizi unutma inşallah diye.
Abi çubuk vanilya nerede?
<laughs>
Çekmecelerde galiba. Yeter mi ya? Yeter mi kadar onu?
Abi bayağı var. Ne kadar var?
Bence yeter kardeşim.
80 gram. Ha, krema da yok, aynen yeter 80 gram zaten. Vanilya yok.
Bakayım.
Vanilya çekmecelerde
Çekmecede.
Tamam.
sanki aldık çıkıyorum.
Yumurtayı aldık, şeker aldık, unu aldık, kremayı aldık. Şeker aldık, yumurtayı da aldık.
Ben tamamım.
Gıda boyasını aldık, kakaoyu da aldık. Hadi gidelim.
Haydi bakalım.
Tatlının yerinde mi? 30'lu yumurta almış.
Aman da aman. Aman da aman.
Nasıl korktun ha?
Güzel, çok hızlısınız arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Herkes konuya çok hakim demek ki.
Bir de şefimizin dediği gibi 10 dakikada çıkarmamız yok.
Sonra eksik var diye ağlamayın ama. Önlükleri de giyelim hemen bu arada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.